Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle sesim için özür diliyorum. İki gündür rahatsızım. Gribe yakalandım ama atlatmaya çalışıyorum. O yüzden sesimde bir sıkıntı var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Son birkaç videomdur. Biliyorsunuz ki Ö T V muafiyeti üst limitinin arttırılmasından ve hangi arabaları alabileceğimizden, B segmenti, sedan, C segmenti, S U V, hangi arabaları alabileceğimizden bahsettim arkadaşlar ve muafiyetin kapsamından, Ö T V muafiyetiyle alabileceğiniz araçların kullanım şartlarının değişmesinden bahsettim ve bununla alakalı attığım videolarda son on günde yetmiş seksen bine yakın izlenme aldım ve yüzlerce yorum geldi arkadaşlar. Ama bu yorumlar arasından en çok bana gelen yorumlardan bir tanesi de evet arkadaşım sen bu videoları atıyorsun, şu aracı alabilirsiniz, bu aracı alabilirsiniz diye ama bayilere gidiyoruz araç yok diyorlar. Bununla alakalı arkadaşlar bir araştırma yaptım. Ve zaten sürekli bana gelen yorumlar TikTok'tan, YouTube'dan, Instagram'dan falan o kadar çok yazıyorlar ki şu bayiye gittim işte bana şu kadar liste fiyatının üstünde fiyat verdi. Bu bayiye gittim araç yok dedi. Araç bulabilen var mı diye yazanlar var yorumlara. Eğer bayide araç bulabilen varsa haber versin biz de o bayiye gidelim şeklinde hezeyanları olan vatandaşlar var arkadaşlar ve bu benim çok fazla dikkatimi çekti. Sürekli hala daha yorum geliyor ve bayilerde aracın olmadığından, varsa da satılmadığından dem vuruyor vatandaşlar ve çok haklılar. Bununla alakalı ben birkaç tane bayiye sordum. Birkaç tane bayiye aradım. Haziran ayına kadar sırasının dolu olduğunu söyleyen bayiler var arkadaşlar. Ben birkaç tane bayiye de sordum. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar dolu olduğunu söyleyen var. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bir önceki yılda da Ö T V muafiyet üst limiti arttırılmıştı. Ve e, arttırıldığı zaman Ocak, Şubat aylarında falan engelli vatandaşlar araba bulmakta gene sıkıntı çekmişlerdi. Hatta ben geçen sene Ocak ayında araç satış rakamlarını açıkladığım bir video yapmıştım. O videoda da en çok satılan araçlardan bahsetmiştim. Ve vatandaşlar o zaman da bana sürekli araç bulamadıklarından bahsetti. Rusya-Ukrayna krizlerinin yeni başladığı zamanlar, işte çip krizleri deniyordu. Bu stokçuluk olaylarının arttığı zamanlarda falan hani biraz daha buna yoruyorduk ama bayiler bunu bu sene de görüyoruz ki artık her sene yapmaya başladılar. Ö T V muafiyeti üst limiti artacağı zaman bayiler artık elindeki araçları yasaklıyorlar ya da başka türlü el altından yine bayilere değil de ahbap çavuş ilişkisiyle başkalarına mı veriyorlar bilmiyorum ama ne zaman bu Ö T V muafiyeti üst limiti artırılırsa arkadaşlar bayilerde araç bulamıyor vatandaşlar ve sıfır araç almayı isteyen normal vatandaşlar da, yani engelli indirimiyle değil de normal bir şekilde araç almayı düşünen vatandaşlar da şu anda gittiği zaman araç bulamadıklarını söylüyorlar. Aldığım yorumlara bakarsak arkadaşlar bayilerin şu anda izlediği yol tamamen ellerinde araç varsa da yok demek. Varsa bile liste fiyatının çok çok üzerlerinde fatura fiyatını daha düşükten faturalandırarak kalan miktarı el altından nakit olarak isteyerek bu şekilde aracı satabiliyorlar arkadaşlar. Yani aracın liste fiyatı şu anda kesinlikle hiçbir bayide çok önemli değil. Tamamen artık iş çığırından çıkmış durumda benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü o kadar çok yazıyorlar ki liste fiyatı aracın altı yüz elli bin lira ama aracı verdikleri fiyat yedi yüz yirmi bin lira. elli bin lira, yüz bin lira, yüz yirmi bin liraya kadar ben çıktığını gördüm. Şu anda bayiler şu politikada. Şu anda zaten araba yok. Vatandaşlar biliyorlar ki hiçbir bayide araba bulamıyorlar arkadaşlar.
E, vatandaş arabayı bulamayacağını bildiği için ve fiyatların zaten her türlü artacağını bildiği için vatandaşa da burada suç bulmamak gerekir. Çünkü neyse parası vereyim de alayım derdinde. E, bayi de bunu bildiği için arkadaşlar birkaç ay böyle arabaları ellerinde tutmak istiyorlar. Çünkü fiyatlar biraz daha yükselsin istiyorlar. Özellikle Ö T V muafiyetiyle araç alacak vatandaşlar için şu anda yapmaya çalıştıkları şey arkadaşlar, bir ay iki ay bekleyip e, vatandaş şimdi diyelim X marka bir arabayı alacak. Bazı modeller şu anda tam muafiyet sınırında arkadaşlar. Bazı bayiler bazı araçları gelen zamlarla birlikte muafiyet sınırından çıkmasını bekliyorlar. Muafiyet sınırına çıkmaya yakın veya muafiyet sınırından çıkan araçları el altından muafiyet sınırına sokarak elli bin yüz bin lira farkla şu anda vatandaşlara sattığı bilgisi geliyor arkadaşlar. Vatandaş zaten bulamıyor ve diyor ki almak istediğim aracı zaten bulamıyorum ama bulmuşken diyor, hazır bulmuşken elli bin lira ya altmış bin lira zaten neyse üstüne vereyim, alayım bari elimdekini kaçırmayayım diyor ve veriyor ve alıyor. Bayi de bunu biliyor nasılsa, yani başka gidecek yeri yok. Araba bulabiliyorsan git başka yerden al diyor. Çünkü sırada bekleyen onlarca daha vatandaş var zaten. Ve bulabildiğini fazla paralar vererek vatandaşlar alıyor arkadaşlar. Neden böyle yapıyorlar? Çünkü vatandaş da diyor ki zaten bir ay sonra bunun fiyatı elli bin lira zam gelecek. E zaten bir ay sonra diyor bu aracı zaten bulamayacağım. Bulmuşken alayım diyor arkadaşlar. Yani burada vatandaşlara suç bulmamak lazım. Ama şuna bir dikkat çekeyim ben. Bayilerin liste fiyatları zaten yayınlanıyor. Liste fiyatına baktığınız araçların gittiğiniz zaman size elli bin lira, altmış bin lira, yüz bin lira gibi fahiş fiyattan fiyat verdikleri zaman ben size söyleyeyim, kesinlikle kabul etmeyin. Hakkınızı arayın. Liste fiyatının üstünde araç satmamaları gerekiyor arkadaşlar ve bunun denetlenmesi gerekiyor. Devletin buna bir el atması gerekiyor bir an önce. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla durum hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Millet artık şey yazmaya başlamış. Yani bayi bulan varsa, araba bulan varsa söylesin, ona da hakkını vereceğim gibi yazışmalar başladı artık yorumlarda arkadaşlar. İnsanlar yana yakına şu anda sıfır araba alıyor ve bulamıyorlar. Bulan da el altından elli bin, altmış bin, yetmiş bin lira fazla para vererek arabanın liste fiyatının üstünde paralar talep edilerek şu anda bayiler araçları satmaya çalışıyor arkadaşlar. Ellerindeki araçları yüksek fiyatlardan satıyorlar. Liste fiyatları falan hak getire. Satamadıklarında da araba varsa da yok deyip yine aynı geçen seneki dönem gibi belki kendi alt firmalarına, belki de başkalarına satarak liste fiyatının üzerinden kar elde etmeye çalışıyorlar. Bunun devlet önüne geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz altı artı altı kuralı gelmişti. Şu anda altı artı altı kuralının ne kadar denetlendiğini sorsam size. Yani bunu hangi bayiler ne kadar denetleniyor? Biliyorsunuz sıfır aracı bayi satar, ikinci el aracı galerici satar. Girin bakın sahibinden nokta com'a, hala şu anda sıfır araçlar, sıfır otomobiller deli gibi satılıyor sahibinden de ve her türlü kılıfını bulmuşlar arkadaşlar. Yani bayilerin bu konuda kesinlikle denetlenmesi gerekiyor. Haberlerde duymuşsunuzdur arkadaşlar. Bakan geçenlerde birisi bakana soru soruyor bir programda. Ö T V indirimi yapacağınızla ilgili bir çalışma var mı diyor. Bakan da diyor ki ya diyor sıfır araba bulunmuyor ki diyor Ö T V indirimi yapalım. Hani olmayan bir şeyin indirimini yapmak diyor saçma falan gibi bir gerçekten trajikomik bir cevap veriyor arkadaşlar. Yani ülkenin bir bakanı resmen çıktı dedi ki sıfır araç bulunamıyor ki Ö T V indirimi yap. Hani sıfır araç bulunsa demek ki Ö T V indirimi yapılacak. Yani öyle bir konuştu ki Şu anda araç bulabiliyor musunuz diye bir sorun bakalım falan gibi bir cevap verdi. Ben gerçekten çok şaşırdım. Hani demek ki sıfır araç bulursa Ö T V indirimi mi yapacaksınız? Ama önce bunu bir sormanız lazım. Bu sıfır araç bulunamıyor ama neden dolayı bulunamıyor? Sıfır aracın bulunamama sebebi bir ülkenin bakanı tarafından bunu bir de programda söylemek yani ne kadar hoş bir durum. Hoş mu oldu bilmiyorum. Gerçekten durum içler acısı. Şu anda sıfır aracın bulunamayışı veya bulunsa da bayilerde bulunamayışının devlet de farkında. Ama bunun ne kadar üzerine gidecek, bunu ne kadar denetlenecek bilmiyorum. altı artı altı kuralına ne kadar uyuluyor bilmiyorum. Araçlar dilimlerden her ay zamlanarak devam ediyor ve her ay bir aracın dilimden çıktığını görüyoruz. Ben şurada on gün önce S U V araçları ve sedan araçları muafiyet kapsamına girenlerini yaptım. beş altı tanesi muafiyet kapsamından çıktı bile ve her ayda çıkmaya devam edecek. Nisan ayına kadar, Mayıs ayına kadar çoğu bayi araç yok diyor. Bazı arkadaşlar yazmış bana yorum olarak, işte Opel Mokka buldum, işte E üç Aircross buldum falan ama işte liste fiyatından elli bin lira fazla istiyorlar. Liste fiyatından şu kadar fazla istiyorlar gibisinden. Benim size tavsiyem CİMER'e şikayet edeceğinizi söyleyin. Ayrıyetten bulunduğunuz bayinin genel merkezi neredeyse, mesela Hyundai ise Kore'ye veya Toyota ise Japonya'ya genel merkezine onların dilinde mail atacaklarınızı bildirin ve bayiyi bu şekilde korkutun. Yani şikayet edeceğinizi bildirin. CİMER'e, BİMER'e nereye gerekiyorsa yazacağını, mail atacağınızı bildirin ve sizden fazla para istenmesinin haksız bir durum olduğunu, bunu bayiye lanse ettirin arkadaşlar. Yani sen yapmazsan, ben yapmazsam, biz yapmazsak, ben de CİMER'e yazdım mesela bu konuyla alakalı. Yani birileri toplu şekilde bir şeyler yaparsa belki ses duyulur ve belki o zaman bir tık daha denetim mekanizması artar. Ama şu anda hiçbir şey yapılmadıkça ve vatandaşlar gidiyor arıyorlar, araba yok. Varsa da işte elli bin lira, yüz bin lira fazla fiyat veriyorlar. Herkes sineye çekiliyor ve bekliyor. Bu şekilde piyasa artarak devam ediyor. Yani bayilerin yaptığı bu durum insanları ve vatandaşları şu anda mağdur ediyor ve bu iş böyle daha da devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben bana gelen yorumlardan yola çıkarak bunu söylüyorum ve bana yüzlerce yorum geliyor. Videolarımın altına bakın, siz de görürsünüz zaten arkadaşlar. Hatta koyarım bir köşeye, araç yok, araç yok, araç yok. Ya tamam bunu söylüyorsun ama araba bulamıyoruz. Bulan varsa söylesin gibi yüzlerce yorum geldi arkadaşlar. Şu anda evet biliyoruz bayilerde araç yok. Varsa da liste fiyatının çok üstünde satıyorlar. Ama benden size tavsiye arkadaşlar, hakkınızı yedirmeyin. Kesinlikle bu konunun üzerine gidin. Sıfır aracı almak sizin hakkınız ve şu anda piyasayı manipüle ederek el altından arabayı fahiş fiyatla ikinci satıcıya satarak, onlar da aracı bekleterek bir sonraki satıcıya satarak araç iki üç kere el değiştirerek piyasaya sürülüyor ve piyasanın bu şekilde artmasına sebep oluyorlar. Ve bu geçen sene fiyatların yükselmesinde bence yüzde elli etkiliydi. Bu sene bir yüzde elli de artmasına etkili olacak gibi duruyor. Biliyorsunuz sıfır aracın bulunmayışı da ikinci el etkiliyor arkadaşlar. E, sıfır araç bulunamayınca biliyorsunuz şu anda ikinci el piyasası acayip hızlı ve çok fazla hızlı olmaya devam ediyor. Çünkü sıfır bulamayan vatandaşlar ikinci ele yöneliyorlar. İkinci elde yükselerek devam ediyor. Yıl başında asgari ücret arttı, e, döviz kuru arttı, yirmileri geçti. Enflasyon artıyor ve hani bu şekilde artarak da devam edecek gibi gözüküyor. Yani hiçbir şekilde fiyatların düşeceğine yönelik bir sinyal yok piyasada. Piyasa şu anda bunu satın aldı. Yani piyasa diyor ki Araba fiyatları her türlü yükselecek diyor. Seçime kadar deyin, üç ay deyin, beş ay deyin. Yani şu anda önümüzdeki birkaç ay içerisinde ne bir Ö T V indirimi gelecek, ne bir beklentisi var, ne de dövizin düşme beklentisi var. Düşse de zaten kalıcı olmuyor. Bunu piyasa satın aldı arkadaşlar. Yani aracım şu anda fiyatların düşeceğine dair hiçbir beklenti yok. Yükseleceğine dair beklenti var. Ve bu beklentiyi maalesef suistimal eden bayiler, galericiler, ikinci elciler var. Yani bu beklentiyi suistimal etmemek lazım. Vatandaşlar şu anda mağdur oluyor ve çok fazla bir mağduriyet var. Bunu ben dile getirdim. Sizler de dile getirin. Yani birisinin buna dur demesi gerekiyor. Bilginiz olsun. Bununla alakalı söylemek istediklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah bu durum düzelir ve bayilerin bu durumu daha fazla denetlenir ve bununla alakalı bir takım adımlar atılması gerekiyor. Ben en azından böyle görüyorum arkadaşlar. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.